Sevgili çocuklar, bugün sizlerle yine harika bir etkinlik yapacağız. Küçük el kaslarımızı çalıştırmak için elimde bir tane bandana var. Bu bandanayla çok güzel gül yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Bandanamızı yaydık. Üçgen oluşturduk. Sonra uzun tarafından katlamaya başlıyoruz. Sonuna kadar katlama yapmıyorum. Şurada birazcık parça bırakıyorum. Sonra uçtan böyle sıkı olmayacak şekilde sarmaya devam ediyorum. Sarıyorum, sarıyorum. Sardım. En son parçayı aldım. Bunun arasına yerleştirdim. Sonra bu parçayı bu şekilde açtım. Şöyle genişleterek ve oturtturdum. İşte gülümüz.